Yeni il başkanı Sayın Adnan Volkan basın
Teşekkür ediyorum. Mazbatamızı aldık arkadaşlarımızla beraber hep birlikte gelerek. Sayın Vekilim buyurun. Şerefim ve onurumla mazbatamı en iyi şekilde taşıyacağıma, Cumhuriyet Halk Partisi'ne en iyi şekilde arkadaşlarımla beraber hizmet edeceğimize hiç kimsenin şüphesi olmasın. Genel Başkanımızın da dediği gibi başlıyoruz, başlıyoruz, başlıyoruz. Durmayacağız. Sabaha kadar gerekirse 6 ay boyunca çalışacağız. Her şey çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Yeni dönemde inşallah tekrardan geçmiş dönemde Recep Başkanımın döneminde olduğu gibi 12'de 12 yapacağız. Allah'ın izniyle. Bir süreliğine devretmiştik. Tekrardan geri alacağız belediyelerimizi. Onun için de var gücümüzle çalışacağız. Sokaklardan başlayacağız. Bugün pazardan yürüyerek geldik. Dönüşte de tekrardan meyve sebze bölümünden yürüyerek partimize geçip toplantılarımızı yapıp ardından tekrardan pazarlar, haller, aklınıza balık halinden tutun meyve haline, sokaklarda mahalle mahalle kadın kollarımızla birlikte, başkanlarımızla birlikte kapı kapı her yere dolaşacağız. Bütün köylere, her yere inşallah gücümüzün yettiği kadarıyla gezeceğiz.
Burada.